DesteGah Tarot kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, aklınızdaki kişilere dair sorularınız nedir? Dün bir anket açtık. Siz de sorularınızı sordunuz. Ben de bugün bu sorulara yanıt arıyor olacağım. Umarım her şey hayatınızda yolunda gidiyordur. Sevdiğiniz, sevdiklerinizle bir arada sağlıklı, keyifli bir şekilde geçiriyorsunuzdur günlerinizi. Eğer öyle değilse bile şu an enerjisinde bundan sonraki süreçte an be an bu güzel günlere kavuşmanızı, arzu ettiklerinizin bir an önce kolaylıkla hayat yolculuğunuza katılmasını diliyorum tüm kalbimle. Evet, dün birkaç soru sorduk. Aklınızdaki kişiler ne yapıyorlar, ne ediyorlar, engelleri aşabilecekler mi? Şu an içinde bulunduğunuz durumun dışına çıkabilecekler mi? Bunlara bir bakmak istiyorum. Kadrajım harika değil, ışığım çok kötü biliyorum. Bununla ilgili bu hafta teknik ekip ve ekipman anlamında bir çalışma yaparak sizinle bundan sonra böyle yüz yüze açılımlarda bir arada olmak istiyorum nasipse. Lütfen e, kanalı beğenerek, abone olarak, videolara yorum yaparak destek olduğunuzu e, bana gösterin. Çok mutlu eder bu beni. E, ben sizinle bir arada olmaktan ve bugüne kadar bana sunduğunuz bütün o e, destekten çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu güzel enerjilerle, en pozitif katkılarla devam ederiz yolumuza ve yolculuğumuza. Evet, arzu ederseniz açılıma hemen başlayalım. Niyetlerimi alıyorum. Siz de lütfen niyetlerinizi alınız. Zamansız bir zamana niyetli olduğunu, karşınıza bu video ne zaman düşerse o an enerjisinde enerjilerin aktif olarak çalışacağını unutmayınız. Bir ve bütün en yüksek hayrına hiçbir karma yaratmadan en doğru, en temiz bilgiyi almayı ve aktarmayı niyet ediyorum. E, gündeminde enerjiler nasıl, ne yapıyor şu süreç içerisinde? Bir üç kart alıp hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Ondan sonra sizinle ilgili konu ve durumlara odaklanıyor olacağız. Hiç merak etmeyin, kartları da görmenizi istiyorum. Ee, birazdan bir düzenleme yapacağım. Önce çekelim kartlarımızı. Evet, bu videoyu izleyen sevgili dostumun aklındaki kişi gündemde, an enerjisinde ne yapıyorsun, ne haldesin? Buraya iki kart attı. Aldım ve kabul ettim. Bahçe ve kapı kartı var deste altında. Hemen şöyle bir duygularına, hislerine de bir bakalım. Ne hissediyor bu sürece dair gündemde odaklandığı o duygu alanında neler var? Bütün bu gündemlere ilişkin neler hissediyor daha doğrusu buna bir bakalım. Evet, kapı kartı. Aa, inanılmaz. Burada bahçe ve kapı, burada da kapı kartı geldi. Bir seçim yapmak zorunda kalmak, eşikten geçtiği anda hayatın değişmesi kartı var. Şimdi hemen şöyle ekranı bir kontrol ediyorum. Kartlarımı şöyle çeki çeki vereyim. Bakalım, siz de görün istiyorum ucundan kıyısından. Lütfen kadrajın ve ışığın kusuruna bakmayın arkadaşlar. Bugün böyle idare edeceğiz. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi sizin için görsel olarak da daha zengin videolar hazırlamaya çalışacağım.
Evet canlar, bakın değnek beşlisi, kupa şövalyesi ve para ikilisi. Ee, şu kapı kartında biraz ikilem çalıştırdığı konular olduğundan bahsetmişti. Hemen bakalım, altın tutan erkek, strateji ve birinci çakra. Hmm, biraz dürtüsel, e, birazcık daha hararetli bir süreçte olabilir aklınızdaki kişiler. Burada da ikinci çakra geldi. Yuva kartı, dişil enerji ve yıldız. Evet, hemen okumaya başlayalım. Diyor ki yakın bir geçmişte biraz akıl fikir çatışması yaşadığım bir süreçteydim. Ya da çevresiyle ilgili veya sizinle ilgili bir durumdan bahsediyor olabilir burada. Ama gündemde artık bu çatışma ortamından bir adım atarak daha somut veriler elde etmek istediğini söyledi. Özellikle haneyle ilgili konularda ev, yuva, aile, kendi ailesi, işte varsa eğer bir çekirdek ailesi, onlarla ilgili bazı konularda biraz problemler yaşadım. Bu sürecin kendisini biraz yorduğunu ama artık somut bir takım adımlar atmak, kararlar almak istediğini, bu niyette olduğunu, buraya merkezlendiğini söylüyor. Yeni bir strateji oluşturmak istiyorum dedi. Bu kez sezgilerimle davranma noktasında da kararlı e, olduğunu söyledi. Bakın burada birinci çakra, yani biraz nasıl derler, e, yaratmak, eyleme geçmek, e, köklerinle ilgili bazı alanları belki temizlemek. Bununla birlikte zaman zaman da dürtüsel davranışlar sergilediği bir süreçte olabilir. Ama burada bir temizlik aşamasına geldiğini, yaratım enerjisini tekrar harekete geçirmek istediğini ama bu kez bununla birlikte yani hem akıl hem duygu yolunu hem de sezgilerimle hareket etmek istiyorum. Buradaki en doğru kararı almak, en doğru adım atmak istiyorum dedi. Şimdi ikilem çalıştırdığı bazı konular var. Burada yıldız kartını okuyacağım. Çok istediğin bir şeyin olması için dua etmek, şanslı zamanlar, yıldızın parlaması. Bir şey konusunda çok fazla arzu ve istek duyuyorum dedi. İkilem çalıştırdığı konular veya burada aileyle çatışma yaşadığı konu ve durumlar eğer e, parasıyla, kendi mevkisiyle mevcut durumu korumak adına bugüne kadar verdiği bir savaşsa bu onu hem duygusal olarak yaralamış hem de bir açmazın, bir kısır döngünün içine iteklemiş, sürüklemiş olabilir. E, şimdi buraya biraz bir ikilem kartı geldiği için kapı kartı, bahçe ve kapı, yani bir şey yapmak, adım atmak, atamamak ve e, adeta o enerjinin, o arzu halinin e, içinde patlamasıyla ilgili, bu durumun onu bir kısır döngüye sokmasıyla ilgili bir gündemi var. Bu neyle ilgili? Bunu bir soralım. Neyle ilgili bu gündem? Nedir? Hı. Bir başlatma enerjisine ihtiyacım var. Evet, bakın duygu ve mantık arasında kalmak dedik.
Ve yıkılan kule. Şimdi diyor ki bazı şeyleri bitirmem gerekiyor. Çok köklü bir şekilde. E, sistemin de kendisinden bunu istediğini veya hayatında yaşadığı bu çatışmaların kendisinde bir yıkım yarattığını veya çevresiyle e, bir kopma noktasına geldiğini, dolayısıyla bakın duygularıyla aklı arasında kalmak, sistemsel olarak da bir şifalanma enerjisine ihtiyacım var. Ben bu işlerin içinden çıkmalıyım, eyleme geçmeliyim, hareket etmeliyim bir an önce dedi. Bununla ilgili bir takım stratejiler oluşturuyor. Bu kısır döngünün sebebi ne dedik? Aldığı alamadığı kararlar kendi içsel çatışmalarıyla ilgili biraz hem eril hem de dişil taraflarını dengeleyememek, bazen dürtüsel davranmak, ee, bazen ağzından çıkanı böyle kulağının duymamasıyla ilgili problemler de olabilir. Çünkü e, değneklerde böyle hani sözle, sözlü çatışmalar da vardır. Gündemleri bununla ilgili sevgili dostlar. Şimdi peki soralım, bu videoyu izleyen sevgili dostumun an enerjisinde duyması bilmesi gereken konu. Ee, bir kere ilişkiye engel teşkil eden konular hakkında ne düşünüyorsun? Bu konuları e, burada sorun haline gelme sebebine, yani seninle mi ilgili bir üçüncü kişi, durum, konu nedir buradaki hikaye? Bu bağlantı, bu videoyu izleyen sevgili dostumla arandaki bu ilişkinin önündeki engel sence ne? Bunları biraz anlatsın bize, bakalım ne diyecek. Peki kalpte bu sana ne hissettiriyor? Bunu da bir sormuş olalım. Bu sana ne hissettiriyor? Nasıl hissediyorsun kendini? Bu eylemlerine nasıl yansır süreçte? Eylem alabilir misin? Engelleri aşabilir misin? Ne yaparsın, ne edersin bakalım. Deste altında bir kupa prensi kartımız var. Hemen şimdi burayı bir okumak istiyorum. Buradan sorular gelirse yine sorarız. Evet arkadaşlar, ah canlar ah. Diyor ki e, sana diyor bunu. Lütfen burayı iyi dinle. Para prensi, para ikilisi ve kupa dörtlüsüyle açtık burayı. Şimdi geçmişte de diyor küçük küçük adımlar attım. Bunlar somut, e, dişe dokunur adımlar olmasını istiyordum seninle ilgili. E, fakat aramızda da bir kısır döngü var. Gerek maddi gerek benim duygusal alanlarla ilgili çalkantılarım, hayatım bir düzene koyuşam, e, koyamamam bu ilişkiyi maalesef diyor bir açmaza götürdü. Şimdi yeni bir fırsat elde etmek istiyorum. Yani geçmişle ilgili bazı konuları düşünüyorum. Ee, senin de elini kolunu bağladığımı biliyorum burada ama ikimiz için bir fırsat istiyorum. Bu engelleri aşmak istiyorum dedi. Şimdi biraz burada üşengeçlik vardır. Hareket edememek, eyleme geçememekle ilgili konular, durumlar vardır. Neden? Çünkü burada da bir kupa prensi var. Bakın deste altında. Yani kişi hmm, enerjisinin tükendiğini hissediyor. Buradaki sebep ne? Alt metinde çalışan konu, durum, sebep ne? Kararsızlık.
Buyurun. Yani hangi yola, hangi yöne gideceğine, ilişkiyi nereye götürmek istediğine dair net bir strateji oluşturamamak. Yani meselesi bununla ilgili canlar. Şimdi kalpte ne yapıyorsun dedik. Bakalım ne hissediyorsun dedik. Uf, kılıç dokuzlusu, kılıç sekizlisi ve kılıç kralı. Yani diyor ki ilişkiyi öyle bir yere getirdim ki, seni de öyle bir noktaya getirdim ki e, hem geçmişe dair konular var. E, üzerimden bir türlü atamadığım, sana adım atmamın önündeki engel aslında daha çok benim içimde yarattığım. İlişkiye dair konuları düşünürken geleceğe umutla bakmak yerine kendimi bir kısır döngünün içinde hissediyorum. Şimdi bakın, sizin ilişkiyle ilgili eğer şikayetiniz kişinin kontrolü ele alamaması, geçmişe takıntılı davranması veya geçmiş konuları kendi hayatı içerisinde de halledememesi ise, yani durumunuz, probleminiz buysa, kişi burada zihinsel bir engele takılıyor. Ama ne oluyor önümüzdeki süreçte? Bakın duygu soruyoruz. Kalpte bile zihin çalıştıran bir aklınızda kişi var burada. Yani e, biz buna ne diyoruz? Kendi kendine hallenip hmm, olmayan durumdan vazife çıkarmış. Biraz böyle bir hani hikayesi var kişinin. Dolayısıyla artık ustalıkla ele almak, meseleleri çözmek bir kılıç kralı edasıyla diyor ki konuları şöyle bir ele almak istiyorum. Gerçekten çok akıllıca hareket etmek istiyorum artık. Çünkü burada ilişkiyi kendisinin takıntılarının, zihinsel engellerinin bir zora, bir açmaza götürdüğünü çok net farkında. Peki niyetlerin ne dedik? Burada bir güneş kartımız var. Burada bir değnek sekizlisi var. Burada ise bir kılıç dörtlüsü var. Diyor ki çok iyi bir plan yapmam lazım. Yani seninle aramdaki engeller her ne kadar dışarıdaki etkenlermiş gibi gözüküyor olsa da benim zaman zaman ilişkiyi, güneş kartı biraz fazla aktif bir eril enerjiden bahseder. Ee, benim ilişkiyi fazlaca domine etmem, yönetmeye çalışırken bir şeylerin çok iyi olacağını düşünürken e, anlayamadığım e, konular var. Aydınlanamadığım konular var. Kendimi aydınlatamadığım konular var. Çünkü çok baskın olmaya çalışmış ilişki içerisinde. Diğer bir taraftan bakın, sizin aslında ilişkinizde geçmişte aydınlatılması gereken e, bir konu, bir durum varmış gibi davranıyorduysa eğer, buradaki problemleri kendisinin yarattığının da artık farkında. Yani gereken özeni göstermeye çalışmamış. Burada e, hep böyle takıntılı bir tavır içerisindeymiş. Yani ne olur ki, olur mu ki, olmaz mı ki, yapabilir miyim ki? Yani bu sorular ilişkiyi ilgilendiren sorular değil. Kişinin tam olarak kendisine olan inancı e, veya o inançsızlığı biraz eril tarafını, kontrolcü tarafını ortaya koyarak e, davranmasıyla ilgili problemleri var. Onu söylemeye çalışıyorum. Biraz uzattım ama. Şimdi bakın, hali hazırda merkezde artık hararetli, hareketli bir dönem.
Ee, bir takım konuşmalar, iletişime geçme isteği, arzusu, sizinle bunları bir şöyle gözden geçirmek istiyor olabilir. Ee, bunun için yeni bir strateji oluşturmak istiyorum. Tekrar bir bakmak istiyorum. Bu kararsızlık yaşadığım konuların içinden çıkmak istiyorum. İlişkiyi de daha makul bir alana, akılcı davranmak istiyorum bu sefer demişti. Çünkü kalpte de hiçbir duygu kartı yok. Ee, çok fazla kendi zihnine, yapabileceklerine odaklanmış. Ee, burada kötü bir niyet aramamak lazım. Belki de bu şekilde çözebileceğini düşünüyor. Ya da şu an çok fazla aktif olarak zihin çalıştırıyor. Neden? Çünkü iyi bir planlama yapmak zorunda. Yani size bir şey sunmak zorunda hissediyor bence burada artık kişi. Ee, bununla ilgili kılıç dörtlüsü kartıyla kendini bir alana çektiğinden, artık net bir karar vermek istediğinden bahsediyor. Peki ben şunu bir sormak istiyorum. Ee, şunu bir sormak istiyorum. Burada en fazla düşündüğün, senin arada kalmana sebep olan, sana böyle hissettiren şey ne? Güvercin, mukadder ve sabır. Hmm. Ve zaman. Şimdi bakın diyor ki ben bazı şeyleri çok zamana bıraktım. Çok fazla zamana bıraktım. Yani barışmak, iyi niyetle yaklaşmak, hayırlı haberler. Şimdi geçmişte diyor niyetlerim iyiydi. Bununla ilgili bir sorun yok. Aranızda çoğunuz ilişkinin e, hangi yöne gideceğine dair konuşmalar yapmış olabilirsiniz. Ya da karşı taraf sizi bir adım atmıştır, iletişim kurmuştur. Ama siz ne yapacağınızı, nasıl adım atacağınızı, nasıl cevap vereceğinizi bilememiş olabilirsiniz. E, fakat şu an kadersel süreci de alın yazısında var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçamamak. Bunu biraz da e, şey olarak değerlendiriyor. Diyor ki kadersel bir süreçti bizimki ya da ilişkinin önünde çıkan problemleri benim artık anlamam, doğru şekilde hareket etmem, eyleme geçmem için sistemin bana uyguladığı, burada beni ayıktırmak, beni uyandırmak için uyguladığı bir takım e, nasıl derler, oyunun içinde böyle level'lar olur ya, level atlar kişi sürekli. Bunları geçebilmek için, bazı şeylerin daha net farkına varabilmek için. Neden? Çünkü kalpte bile zihin çalıştırmak. Yani kişinin en büyük problemi bu. Akıllıca yapmak, mantıklı hareket etmek, böyle bir takıntısı var. Ama bazı şeylerin kadersel olduğunu da anladım. Yani benim gelişebilmem için, ilişkiye daha verimli olabilmem için e, olması gereken hikayeler olduğunu biliyorum artık bunların dedi. Şimdi burada bir oyalanma evresinden geçtiği için, çok fazla kararsızlık çalıştırdığı için birazcık da e, ilahi sisteme güvenmeyen bir aklınızda kişi var sevgili dostlar burada. Yani e, ertelemenin, bekletmenin aklını, e, şey aklını diyorum ya, e, akılda bazı meseleleri çevirerek zaman kazanmaya çalışmış olmanın. Yani kişi bir şeye tahammül etmek, kendine tahammül gösterilmesini beklemek veya e, tahammül etmeyi sabır olarak algılamış. Ama sabır böyle bir şey değil. Yani burada sabır ve zaman kartı olduğu için söylüyorum. Doğru zamanı beklemek, akışına bırakmak, zamana ihtiyacı olan durumlar. Yani ilişkiyi bu şekilde algılamış. Burada alt metinde, bantta, alt bantta çalışan konularda bunlar.
Şimdi e, burada benim aklıma gelen bir soru var. Hala bocaladığı bir süreçte kişi bir, bir taraftan da neyi nasıl yapması gerektiğiyle ilgili bir fikri yok. Yani çok net bir adım yok. Ee, şimdi şunu sormak istiyorum. Ee, burada anlatmaya çalıştığım geçmişle ilgili en fazla kafana takılan konu ne? Yani mesela örnek veriyorum. Değiştireyim konuyu, şeyi, soruyu şöyle soralım. Diyelim ki bu videoyu izleyen sevgili dostum senin karşında olsaydı tam olarak şu an ona ne söylerdin? Nasıl bir e, formül önerirdin? İlişkinin yolunda gitmesi, kurtulması adına, bu engelleri aşmak adına nasıl bir formül önerirdin? Ne söylerdin ona? Kupa onlusu. Ay, ah canlara. Bu sizinkiler yine katmış karıştırmış ortalığı azıcık. Yani kendine inancı olma, olmak, kendine inanmakla ilgili bir problemi var bu kişilerin. Biraz nasıl derler, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Çok fazla zihin çalışıyor. Yani fazla garantici. Adım atsam öyle mi olur, böyle yapsak şöyle mi olur? Ama hayaller, hayatlar bakın. Yani kupa onlusu deste altında yapmak istediği şey bu iletişimi kurmak, sizinle gerçekten bir yuvada olmak. Bunu istiyor. Ama ve lakin işler karışıyor. İyileşmeye ihtiyacım var. İletişim problemi var sevgili canlar. Yani senin şefkatinden, e, seninle aramdaki o bağ ile ilgili bir problemim yok. İletişim kurmakta çok zorlanıyorum dedi. E, çok sağlamcı davranıyorum. Bunu biliyorum. Bir türlü açılamıyorum, açamıyorum. Problemleri aşamama, aşmamın önündeki en büyük engellerden bir tanesi yine fazla kontrolcü olmak. Oysa sizinle ilgili gerçek anlamda gelip bunu ifade etse ya da e, nasıl derler, sana diyor sap derken birdenbire olay samana dönüyor. Ben de anlayamıyorum. Ama bakın kişi sizin sevginizden, burada da bağlılık kartı geldi, biraz bağımlılıkla çalışıyor. Sizin sevginizden, ona olan sadakatinizden, duygunuzdan çok emin. Yani sana ihtiyacım var, meselelerin içinden çıkamıyorum. Bu yüzden de adım atamıyorum. Çok hevesliyim. İletişime geçmek istiyorum ama ne konuşacağımı, ne söyleyeceğimi bilmiyorum dedi. Evet, yıldız kartı, değnek altılısı ve para kraliçesi. Şimdi canlar bakın, aranızda üçüncü kişilerle ilgili ya da geçmişte birbirinize e, kurduğunuz diyaloglarda bu iletişimin zedelenmesiyle ilgili bir problem yaşadıysanız kişinin niyeti gerçekten geçmişi geride bırakarak sizden ikinci bir şans istemek ya da e, orayı nasıl telafi edeceğiyle ilgili bir henüz fikri yok ama size bir hayranlığı var. Elde etmek istediği şey size doğru bir adım atmak, bir zafer kazanmak ve senin aklına, fikrine, olaylara yaklaşımına hayranım diyor. Yani kişisi, kişinin size bir hayranlığı var burada.
Peki şu an karşında olsaydı hangi duyguları dile getirmek isterdin? Şemsiye, anahtar, bakalım burada terazi. Evet, hangi duyguları dile getirmek istermiş? Yine bir güneş kartı. Şimdi bakın, ilişki diyor iyileştirmek istiyorum. Ama burada kendimden daha çok, kendi aklımdan, fikrimden daha çok artık sana güveniyorum dedi. E, bu karmaşık durumdan kaçmak istiyorum. Çünkü çok depresif. Çok fazla gerçekten geçmiş takıntısı var kişinin. Kendini güncelleyemediği için bu ilişkiye de maalesef yansımıyor. Ya da yansısa da bir iletişim problemi olarak yansıyor. Kendini ifade edemiyor vesaire gibi konuları, durumları var. Şimdi yeni bir çözüm e, üretmenin derdinde. Şu anda doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek. Doğru kapının doğru anahtarı. Yani yeni bir eşikte olduğunu, e, burayı ya geçecek, <clears throat> geçmek zorunda ya da geçecek. E, yapılan haksızlıkların bedelinin ödenmesi ilahi adalet. Diyor ki, senin de bildiğin gibi ben burada iletişimi geciktirdikçe veya seninle doğru şekilde iletişim kurmadıkça bazı şeyler gelip benim hayatımı da kitlemeye başlıyor. Yani bir çözüm üretme noktasında artık yetersiz kaldığımı da hissediyorum. Bu da beni, kalbimi çok fazla acıtıyor. En az senin kalbini acıttığı kadar dedi. Ee, özeti bakınız, kişi gündemde aslında hayatındaki, etrafındaki konulardan daha çok kendi engeline, kendi zihinsel engeline takılmış durumda. Meseleleri nasıl çözeceğini bilmiyor. Ee, bence burada sizin e, daha makul, daha dengeli hareket edeceğinize güvenen, çözümü birazcık da sizin de katılımınızla üretmek isteyen bir aklınızda kişi var sevgili dostlar. Yani geldim gördüm ki diyor beni kitleyen şeyler var. Hep sağlamcı olmak, garantici olmak, doğru şekilde kendini anlatamamak, sap derken saman demek ya da bir şeylere çok fazla takılmak, düşünmek kişinin önündeki en büyük bariyer, blokaj ve e, hakikaten bir boğaz çakrası ile ilgili önemli bir sorunu var kişinin. Bu da aranızda bazı durumları e, provoke e, etme noktasına götürüyor olabilir. Yani sizi provoke ediyor olabilir. Ortalıkta artık hiçbir şey yokken siz böyle sinirlenip abuk subuk tepkiler vermeye başlıyor olabilirsiniz. İlişkinin açmazları bu gibi. Peki e, senin bu videoyu izleyen sevgili dostumdan beklentin ne? Parası, değnek şövalyesi. <laughs> Ay güç, güç kartı. Bakın dostlar, yani çok net kişinin derdi. Hani dün o soruları sormuştuk ya, bu engel ne? Aşabilir mi bu engelleri? Kişinin engelin ta kendisi kendisi olduğunu kabul etme hali var. Ama size bunu ne kadar anlatabilir, sizinle bunu ne kadar paylaşabilir, ee, Çok büyük bir açmazda. Diyor ki yani bizim çok sağlam bir ilişkimiz var. Gerçekten sana güveniyorum. Yani yapmak istediğim her şeyi seninle yapabilirim. Bana diyor geri dönmeni istiyorum. Bana bu fırsatı tekrar vermeni istiyorum. Yani bir araya gelmemiz gerekiyor. Bir şeyleri tekrar konuşmamız gerekiyor. Neden? Şimdi kişi eğer bu kadar açmazda görüyorsa kendini, bir taraftan da sizin o iletişimi kesmeniz veya ona karşı artık net bir tavır sergilemenizle ilgili bir tutumu, bir korkusu da var. Neden? Şimdi güç kartı iki ilişkilerde genelde dişil enerjinin, yani dişil tarafının ya da kadın tarafının diyelim burada, öyle söylemeyelim. Ee, biraz manipülatif davranmasından veya e, güçlü bir karakter olmasıyla da ilişkiye o şekilde yansımasıyla da ilgilidir. Burada iki tane senaryo okuyacağım. Diyor ki benim gücüm bunlara çok fazla yetmiyor. Aklım da yetmiyor. Çünkü çok fazla karıştım. Beklentin ne dedik? Senin tekrar buradaki kontrolü ele almanı istiyorum. Biz ancak o zaman dualarımızda, dileklerimizde seninle birlikte olabiliriz dedi. Yani zihinsel aktiviteden çıkamadığı için duygusal yaklaşımlar sergileyemediğini, ilişkinin kontrolünü eline alamadığını, e, dolayısıyla da sizden aslında bunu biraz beklediğini ama onu manipüle etmeden bunu yumuşak ve şefkatli bir şekilde yapmanızı istediğini söylüyor. Peki ne söylemek istersin bunca şeyden sonra? Yani sizden beklentisi bu sevgili dostlar. Ne söylemek istersin an enerjisinde? Üç kart çekelim, birleyerek okuyalım. Gururum aşkıma engel oluyor dedi. Ay anneciğim. Yeniden bir araya geleceğiz. Biliyorum. Evet, buraya bir inancı var. Kesinlikle var. Biraz daha şöyle karıştıralım üçüncü kart için. Şimdi yorumlayalım. Seni üzmekten çok korkuyorum. Evet, çünkü gelgitler ilişkiyi çok çalkantılı bir noktaya getirdiği için beni kendinden uzaklaştırma. Evet, derdi niyeti belli oldu arkadaşlar. Buyurun şöyle de göstereyim. Biraz ekran parlıyor, ışık çok kötü. Yani ne olur kusura bakmayın. Şimdi canlar diyor ki e, bazı şeyleri dile getirmek benim için çok zor. Neden? Bakın merkezde bu gelen boğaz çakrası, yani beşinci çakra. İletişim kurmakla ilgili, senden bir şeyler talep etmekle ilgili korkusunu da aslında burada tekrar ortaya koydu. Neden biliyor musunuz canlar? Diyor ki ben karakter olarak, yapı olarak kendini ifade etmekten biraz uzak bir insanım. İlişkinin önündeki en büyük engel teşkil eden durum da bu. Aşmam gereken şey kendimi aşmak. Ee, bu noktada sizden güç alan bir aklınızdaki kişi var. Ee, her şeyi çok net bir şekilde paylaşamayan, konuşamayan, konuşsa da nasıl diyeyim, hani siz bir araya gelip bir şeyler konuşuyorsunuzdur, bir takım planlar yapıyorsunuzdur ama kişi ertesi gün sanki onlar hiç konuşmamışsınız gibi falan davranıyor olabilir. Bu sizi şaşırtmasın. Ee, kendine inancıyla ilgili bir zayıflığı, zafiyeti var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani Bu çocukluktan getirdiği bir hikaye olabilir veya ilişkide sizi biraz baskın bir karakter olarak görüyor olabilir. Dolayısıyla kişinin buradaki en büyük handikapı kendisini aşarak, kendindeki problemleri gidererek sizinle doğru bir iletişim kurmak. Amacı, niyeti bu. Ama bunu yaparken de ilişkiyi aynı kısır döngüye sokmaktan korkan, bu engeli aşmakla ilgili tekrar tekrar size aynı sıkıntıları yaşatmaktan korkan bir aklınızda kişi var. Evet canlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, sizi kaybetmekten korkan, elinde tutmak isteyen, ilişki içindeki handikapları çok iyi bilen ama sizinle çok net iletişim kuramayan bir aklınızdaki kişi var. Bu okumada böyle bu enerjilerle geldim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Ee, daha güzel bir kadrajla, daha güzel bir ışıkla tekrar birlikte olmak üzere. Mart ayında özel seansta, e, seanslarda indirim var. beş yüz otuz beş beş yüz on altı on iki yetmiş iki WhatsApp numarasından bana ulaşarak bilgi alabilirsiniz.